Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet, Bakara suresini okumaya devam ediyor, ediyorduk. İlk yirmi birinci yirmi bir ayette Rabbimiz müttakileri, yani Müslümanları, kafirleri ve münafıkları anlatıyor. Müttakilerin, kafirlerin ve münafıkların özelliklerini anlatıyor. Dün on altıncı ayete kadar münafıkları okumaya devam etmiştik ve Rabbimiz on altıncı ayet-i kerimede münafıkları en son şöyle tanımlamıştı. Ulaikellezine, işte bunlar münafıklar, iştaravu zalalete, sapıklığı satın aldılar, bilhuda, hidayeti vererek sapıklığı satın aldılar. Yani hakkı verdiler, batılı sapın, satın aldılar. Fema rabihat ticaretuhum, ve bunlar ticaretlerinde de karlı kazançlı çıkmadı. Ve ma kanu muhtedin, ve bunlar hidayete de ulaşmadılar, doğru yola da ulaşmadılar. Bunların örneğini anlatıyor Rabbimiz. Meseluhum, işte bunların örneği kemeselillezi sevkade nara, bir ateş yakan, karanlıkta bir ateş yakan adamın durumu gibidir veya gece bir ateş yakan adamın durumu gibidir. Bu ateş imandır, imandan nasiplenmedir, faydalanmadır. Bu ateş dünyevi bir çıkardır. Yani münafıklar Müslümanların, Müslüman gözüküp de onların imani bir zaman dilimlerinden veya imanın bir özelliğini, bir davranışını kuşanarak bir rahatlama sağlarlar. Kendi hayatlarında bir düzen olur, bir rahatlama sağlarlar. Allah'ın yeryüzüne bizi huzurlu ve mutlu kılmak için indirdiği hayattan belli kesitleri kendi hayatlarında yaşayarak bir ışıkları varmış gibi gözükebilirler dışarıdan görüntü olarak. Ancak فَلَمَّا أَضَاءَتْ, kendi kendilerine kaldıklarında, gerçekle karşı karşıya kaldıklarında, ki bunlar sadece imanın işlerine gelen yönlerini kullandıkları için o ışık onlarda gözüküyor. E, imana inandıkları için değil, Allah'a, Allah'ın yeryüzüne indirdiği hayata, peygamberine, kitabına inandıkları için değil, çıkarları için, e, faydalanmak için o ışığı kullanıyorlar. فَلَمَّا أَضَاءَتْ مَا حَوْلَهُ, o ışık onların etrafını aydınlattığı zaman ذَهَبَ اللّٰهُ بِنُورِهِمْ, Allah onların nurlarını, ışıklarını gideri verir. Yani Allah onların devamlı İslam'dan, Müslümandan, Müslümanlardan faydalanmalarına razı gelmez, kabullenmez veya izin vermez. Ya da bunlar e, dünyevi çıkarlarda İslam'ın o güzelliklerini veya ganimet anlamında, mal, makam, mevki anlamında e, kullanabilirler ama yorganı başlarına çektiklerinde, kendi zihin dünyalarında, kendi iç dünyalarında baş başa kaldıklarında içlerinde kızılca kıyamet kopar. Ayetin devamında göreceğiz. Ve terakehum, onları terk eder Rabbimiz, fi zulümat, karanlıklar içerisinde kalıverirler. La yubsirun, göremezler de öyle kalırlar. Summün, sağırdırlar, duymazlar. Bükmün, dilsizdirler, konuşamazlar.
Umyun, amadırlar, göremezler. Fehum la yerciun ve geri de dönemezler. Onlar dönemezler de. Çünkü beden ülkesinin başkenti olan kalpteki hakimiyeti şeytana verdiler. Münafık budur. Ahirete inanmadığı halde inanmış gibi davranan, niye inanmış gibi davranıyor? İmandan çıkarı olduğu için inanmış gibi davranıyor. Mekke döneminde münafık yok. Münafıklar Müslümanların ganimet elde ettikleri, bölüşecekleri dünyevi metaların, faydaların olduğu yerde münafıklar türer. Dolayısıyla kalplerinde iman olmadığı halde imanlıymış gibi gözüktükleri için geri dönmezler. Veya bunların durumu ev kesayyibin, bir yağmur gibidir. Mines semai, gökten sağanak halinde yağan bir yağmur gibidir. Yağmur rahmettir aslında. O rahmetten onlar faydalanıyor gibi gözükürler. Fihi, ancak o rahmetin içerisinde zulümat, karanlıklar vardır. Yani böyle bunları huzursuz eden, mutsuz eden, bunların yüzlerine çarpan karanlıklar vardır. Ve ra'dun, gök gürlemesi, şimşek ve berk, şimşek vardır. Gök gürlemesi ve şimşek vardır. O zifiri karanlık içerisinde yağan yağmur ve içindeki gök gürlemesi, şimşek, Allah'ın ayetleriyle bunlar karşı karşıya geldikçe, Allah'a karşı sorumluluklarını hatırladıkça bunları huzursuz eder, mutsuz eder. Yec'alûne asâbi'ahum, münafıklar bu karşılaşmayı istemedikleri için, yani gerçekle karşılaştığında, bu gerçek nedir? Allah'ın varlığı birliği akıllarına gelirse, Allah'ın cenneti cehennemi akıllarına gelirse, ölüm, ölüm akıllarına gelirse, Allah'a karşı sorumlulukları akıllarına gelirse ne yaparlar? Fî âzânihim, şöyle parmaklarını kulaklarına tıkarlar, unutmaya çalışarlar. Dünyevi zevk-ü sefaya dalmaya, kendilerine niçin yaratıldıklarını hatırlatan bütün sözleri, cümleleri, sebepleri ortadan kaldırmaya, bunlara düşman olmaya kalkarlar. Minas-sabâ'iqi hazeral mevt. O gök gürültüsünden, şimşeklerden ve ölüm korkusundan ellerini, parmaklarını kulaklarına tıkarlar. Vallahu muhidun bil kafirin. Allah kafirleri her açıdan kuşatır. Yekâdül berku, o şimşek neredeyse yahtafu ebsarahum. Onların bakışlarını alacak. Yani Allah o aydınlığı onlara bir an veri verir. Onlar böyle zifiri karanlığın içerisinde şimşek çaktığı zaman bütün yeryüzü aydınlık gibi gözükür. Kullama azâ'e lehum meşev fîhî. Ne zaman bu iman nimeti içerisinde, inanmadıkları iman nimeti içerisinde yürümek için adım atmaya kalkışsalar, ve izâ azlama aleyhim kâmû, Allah onları karanlıkları içerisinde çakı verir, kalıverirler. وَلَوْ شَاءَ اللّٰهُ لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ. Allah dileseydi onların kulaklarını ve gözlerini alıverirdi, gideri verirdi. Hiç göremezlerdi. Yani münafıklar İslam'dan, dünyevi imkanlardan faydalanamazlardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Allah, Allah katında şu dünyanın bir sineğin kanadı kadar değeri olsaydı diyor, orada kafire bir yudum su içirmezdi diyor Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. Dünyayı böyle tanımlıyor. Bu yüzden İnna Allah ala kulli şeyin kadir. Allah her şeye güç yetirendir. Ve son ayetle bitiriyorum. Ya eyyühen nas, ey insanlar. Bakınız, Müslümanlardan, müttakilerden başladı. Müttaki insan, kafir insan. Sonra kafirlerin özelliklerine geçti. Sonra münafıkları anlattı Rabbimiz. Ve bütün bu üç gruba cinsiyet ayrımı yapmadan, ırk ayrımı yapmadan, zengin fakir ayrımı yapmadan, genç yaşlı ayrımı yapmaksızın hepsine sesleniyor. Diyor ki ey insanlar, ü'budu rabbekum, Rabbinize kulluk edin. Hitap bütün insanlığa, İnsan olduğunu iddia eden herkese bu ayet. Diyor ki Rabbinize kulluk edin. Rab nedir? Yaratan, terbiye eden, yarattığını yaşatan, yaşattığına rızık veren, onun yaşaması için her türlü ortamı, imkanı hazırlayandır Rab. Peki başka özelliği var mı? Ayette bir özelliğini, bir iki özelliğini saymış. اَلَّذ۪ي خَلَقَكُمْ. Sizi, münafığı da, kafiri de, mümini de Allah yarattı. Sizi yaratan Allah'a kulluk edin. وَالَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِكُمْ. Sizden öncekileri de yaratan Rabbinize kulluk edin. Nasıl? لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Kulluğun kıvamı takva. Hani ilk ayette hudellil müttakin, müttakiler için bu Kur'an-ı Kerim bir hidayetli yol göstericiydi ya, kulluğun kıvamını da vermiş Rabbimiz. Umulur ki sakınırsınız, takvalı olursunuz. Yani kulluğunuz sadece dil ile kalp ile değil, zihninizi, kalbinizi ve bütün yaşamınızı Allah'ın iradesi doğrultusunda şekillendirmeniz de olur diyor Rabbimiz. Bakara Suresi yirmi birinci ayet-i kerimede kaldık. Yarın inşallah buradan itibaren devam edeceğiz. Sadakallahul azim velhamdülillahi rabbil alemin.